Tam arada tam zamanda bıraktı ha. Olsun canım ben yaparım evimin işini. Çıkıyor musun? Evet canım. Yarın sabahki toplantı biter bitmez geleceğim. Seni çok özleyeceğim. Canım benim. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Canım benim. Ali. Efendim canım. İyileşeceğim, sana söz veriyorum. Oldu tamam. Tamam, doktora gidecek misin bugün? Hmm, evet. Çok iyi bir psikologmuş. İnşallah en kısa zamanda faydasını görürüm. Menekşe, hiç acelemiz yok. Söyledim sana. Birbirimizin yanında olmak yeter. <laughs> Hadi git, geç kalacaksın. Çok dikkatli ol, tamam mı? Merak etme. Akşam da annemlerde kalacağım. İyi. Ne oldu? Orada kalmayayım mı? Yok canım. Yani sen bilirsin. İstiyorsan kal. İstemezsen evde de otururum. E onlar bize gelsinler. Tamam öyle de olur. Canım benim. Ya ben gidemeyeceğim galiba. <laughs> Uçak kaçacak. <laughs> Çok dikkatli ol. Bak gözüm arkada kalmasın tamam mı? Merak etmeyin. İyi yolculuklar. Hadi canım. Canım benim. Allah kavuştursun. Sağ ol. Bütün evi didik didik aradık. Halil'le ilgili bir şey bulamadık. O elindeki her neyse evde saklamayacağı belliydi zaten. Neyi aradığımızı bilmeden zor tabii. Neyse gözdağı vermiş olduk. Ama şimdi o bilgi daha çok kıymete bindi tabii. Zeynep Hanım'ın eli daha da güçlendi. Halil'e yolladığı resim ne anlama geliyor? <laughs> Havaalanına gidiyorum ben. Halil'le birlikte Ankara'ya gidiyoruz. Yarın döneceğim. Mithat Bey. Size yardımcı olabilmem için daha çok bilgiye ihtiyacım var. Halil ile aranızda benim bilmediğim bir şeyler mi var? Olabilir de olmayabilir de ben de bilmiyorum. Öğrenince sana da söylerim merak etme. Bak bu düğmeye basıyorum pink diye açılıyor anladın mı? Oğlum hep açık kalsa olmuyor mu bu? Yani ne içi para dolu? Ama neyime gerek benim kasiyerlik? Bırak gideyim yufkamı açayım ben. E, i̇yi git o zaman. Buyur. <laughs> <laughs> <Teşekkürler. gülüyor> <laughs> Afiyet olsun. Merhaba. Hoş Sağ geldin kuzum. <laughs> Hoş bulduk. Halil gitti mi? Gitti. Ya hadi Allah kavuştursun. Sağ ol. Ne oldu? Anlatacağım. Otur otur. Mıstık sen de otur oğlum. Sağ olun teşekkür ederim. Ben buralardayım. Emine biz de çay içeriz. Güzel. Ne oldu? Ne dedi doktor? Mustafa ile olanlardan sonra böyle bir şey yaşaman normal dedi. Canı çıkasıca. Adı konduğuna göre birçok kadında oluyormuş demek. Fiziksel değilmiş benimki tamamen psikolojik. Ee netice? Tedavi olacağım işte. Terapiye gideceğim bir süre. Biraz zaman alacakmış ama iyileşeceğim sonunda. İnşallah. <laughs> Aa, Şebnem de buradaymış. Ne haber Şebnem? İyi. <laughs> Emine? Neyin var? Pasta yedin mi? Koş abim versin sana. Abi Şebnem'e pasta versene. Tamam. Gel bakayım gel. gel. Otur. <laughs> Kocası dövmüş. Dövdü sövdü. Bu ne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.